Arkadaşlar hepinize selamlar. Futbolcu seçmelerini kazanmak birçok arkadaşımın hayali, iyi yerlere gelebilmek. Fakat bu yolda giderken birçok bahaneyle bu yol üzerinde bazı arkadaşlarımız ayrılıyor. Bu yolda devam edebilmek için gerekli olanları da birçok kişi yapmadığı için bu yoldan otomatikmen devre dışı kalmış oluyor. Birazdan anlatacaklarım sizleri birçok arkadaşımdan ve rakibinizden öne taşıyacak. Ama bunları yapmak tamamen sizin elinizde ve siz bunları gerçekten isteyerek, bilinçli olarak yaparsanız emin olun seçmelerde birçok insanın önüne geçip belki de hayalinize bir adım daha yaklaşacaksınız. Hemen bu detaylara geçmeden önce şununla ilgili bilgilendirme yapmalıyım. Birkaç olay var özellikle. Ama şöyle diyorsunuz, abi ama seçmelerde torpil var, ama gidersem kaybederim, zaten seçilenler belli. Kardeşim böyle bir şeyin olma ihtimali çok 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 düşük. Yani milyonda bir. Neden? Bu insanlar alacakları adamları seçmeleri kadar bekletip de niye seçmelerde alsın? Ha şöyle bir olay olabilir. Seçmelere getirilen insanlar bir kişinin vasıtasıyla geliyordur ve o oyuncu özellikle bakılıyordur. Birçok arkadaşımız da bunu yaşamıştır. Bak bakılıyordur ama kesin alınacak bir durum yok. Yani sizler bu kafayla giderseniz zaten otomatik olarak düşersiniz. Otomatik olarak yapmak istediklerinizi yapamazsınız. O yüzden bu seçmelerde torpildi, şuydu, buydu, bunları bir kenara bırakın. Buraya giderken de birçok insanın lafı var. Ya gidip ne yapacaksın, başaramayacaksın, büyük bir takım, ne işin var? Ya bu en azından senin için bir tecrübe. Etrafındakileri dinleme. Annen baban dahi izin vermese git kendini gör, rakiplerini gör, ne durumdalar, ne eksiğin var. Sen amatör kulüpte oynayarak işte 25, 20, 29 yaşlarına kadar gelebilirsin, sorun yok. Ama sen bu işten ekmek kazanmak, sevdiğin işi yapmak istiyorsan da bu seçmelere katılıp kendindeki eksiği belirleyip rakiplerini görüp nasıl kazanabilirsin, bununla ilgili adım atmalısın. Şunu da belirteyim. Futbol seçmelerinde amatör kulüpleri gözünüzde çok büyütmeyin. Amatör kulüpler seçme yapar, evet yapabilirler. A takım için genelde seçme yapıyorlar. Fakat çok büyütmeyin gözünüzde. Sizler herhangi bir vasıtayla, özellikle sizlere kulüp buluyoruz videomuzda bahsediyorum. Bu çok önemli bir video çünkü birçok arkadaşım bu sayede kulüp buluyor. Amatör bir kulüp bulabilirsiniz ama benim önerdiğim sizlere profesyonel takımlara ve Bal Ligi'nin takımlarına özellikle seçmelere katılın arkadaşlar. Buralar sizin için çok büyük bir basamak olacaktır. Ancak sizler amatör bir kulüpte seçmelere katılırsanız, kazanamazsanız diyorsunuz ki abi olmadı. Ya amatör bir takım gerçekten istediği mevkiye adam arıyordur. O yüzden bakıyordur. Amatör takımlar genelde zaten birçok oyuncuyu alır arkadaşlar. İhtiyacı var ki bu seçmeyi yapıyor. Bunu bas bas bağırıp sizlere belirtiyor. O yüzden amatör takımları gözünüzde çok büyütmeyin. Amatör bir takıma girebilirsiniz. Ama önceliğiniz çevrenizde gidebileceğiniz, ulaşabileceğiniz profesyonel takımlar olsun. Şimdi bu seçmeleri kazanabilmek için neler gerekiyor? Ben daha önce seçmeleri kazanmak için hocalarımızın gözünden ve sizlerin yapması gerekenleri anlatmıştım. Bunları kanalımdan ulaşabilirsiniz. Peki Gerçekten seçmeleri kazanmak için ne yapmanız gerekiyor? Seçmelerin tarihleri belli. Kimine 10 gün var, kimine 15 gün, bazılarında açıklanmadı ama açıklanması an meselesi. Hal böyleyken sen hala halı sahada veya sokak arasında top koşturuyorsan, kendine bunları antrenman olarak sayıyorsan yanlış yapıyorsun. Bir kere bir önceki videomda anlattığım futbol antrenman dirilleri, dayanıklılık, güç, kondisyon, bunları kazanabilmek için düzenli bir çalışma yapmalısın. Bunları yapabilmek için de sadece mahallede veya halı sahada oynamak yetmez. O yüzden kendini kanıtlayabilmek için antrenman yapmalısın. Pasın isabetli gitmesini mi istiyorsun? Maç 15 dakika olsa bile 5. dakikada nefes nefese kalmak istemiyorsan bu dediklerimi yapacaksın. Antrenmanını yapıp kendinin olumlu yönlerini gösterebilmek için o sahada elinden geleni 10 dakika olsun, 20 dakika olsun, 30 dakika olsun göstereceksin. Ama antrenman, düzenli çalışma şart. Kendine bir program hazırla. Program hazırlamak o kadar zor değil. Birçok arkadaşım bana bir önceki videomda futbol programını attı. Ben de değerlendirdim. Ben de yardımcı olmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Eğer bana bunları söylerseniz, yorumlarda belirtirseniz ben her türlü sizlere elimden geldiğince yardımcı olurum arkadaşlar. Seçmelere gitmeden bir önceki sorun da şu. Seçmelere 3 gün var, 5 gün var veya işte yarın seçmeler var. Gelip diyorsunuz ki arkadaşlar mevkimi belirleyeyim, kendimi nerede en iyi gösteririm. Zaten senin belli özelliklerin var, kendini biliyorsun. Arkadaşların veya dışarıdan görenler senin şu özelliklerin iyi diyor. Sen bu özelliklere göre zaten mevkini belirlemiş ol. Seçmelere gitmeden mevkin belli olsun ki seçmelere gittiğinde en iyi özelliklerini göster. İyi mi pas atıyorsun, iyi mi kafa vuruyorsun, iyi mi şut çekiyorsun, iyi mi bitiricilik, iyi mi hızın var, iyi mi çalım atabiliyorsun, aklına ne geliyorsa. Bunları gösterebileceğin en uygun mevkiyi az çok bilirsin. Kanat oyuncusu çalım atar, hızla içeri girer, orta keser veya içeri girer, pas verir. Orta saha oyuncusu topu alır, çevre kontrolünü yapar, en iyi yere topu dağıtır, uzun veya kısa paslar atar. Forvet oyuncusu ya topu alıp döner, çalım atar, gol atar, bitiriciliği iyidir. Mesela kaleci özellikleri zaten bellidir. Stoper dediğin adam iyi müdahale eder, kaymaktan bahsetmiyorum. Topa iyi müdahale eder, İkili mücadeleyi kazanır, ayakta kalır, kafa topları iyidir. Topu oyuna sokarken iyi ayak pasları verir. Bek oyuncuları ileri geri iyi gider, kondisyona sahiptirler. Bu gibi özellikler zaten mevkini belirlemeye yetiyor arkadaşlar. Mevkini belirlediğinde zaten iyi özelliklerin bellidir. Yapamadıklarına takılma. Saha içinde yapabileceklerine odaklan. Yapabileceklerin seni öne çıkaracak unsurlar. Yapamadıklarında geriye atacak unsurlar. O yüzden bir seçmeye gittiğinde yapamadıklarını unut. Sadece yapabildiklerini, sen iyi mi pas atıyorsun? O zaman iyi pas atabilmek için bunu her top geldiğinde iyi değerlendir. Bu topu verimli kullan. Sen verimli kullandıkça Aa, bu çocuk iyi pas atıyor. 1 oldu, 2 oldu, 3 oldu. Çok iyi yapıyor bu işi dediklerinde sen zaten bir sonraki seçmeye katılırsın. Hani bir sonraki kademe seçmesi oluyor. Sonra da antrenmana çıkıyorsun takımla beraber. Bu seçmeler veya sonraki antrenmana katılabilmek için bunlar senin iyi özelliklerine bakacak. Zayıf özelliklerin zaten zaman içerisinde gerekli olunca ya kendin ya da kulüp tarafından derler ki bak bunları çalış, bunlar sana lazım olacak denir ve kendini geliştirmeye açık tutarsın. Bir başka unsur da seçmeye gittiğinizde şunları yapmayın. Yorulduğunuzda dalağınız da şişebilir, her türlü durum olabilir. Çünkü orada heyecanlanıyorsunuz, adrenalin salgılıyorsunuz ve aslında kondisyonunuz varken bile 20 dakikalık maçı kaldırabilecekken 5. dakikada <laughs> oluyorsunuz. Evet olabilirsiniz ama şöyle yapın. Bunu göz ardında yapın. Mesela böyle gidin yürürken bu şekilde nefes alırsanız işte akciğerlerinizi doldurursunuz, daha rahatlarsınız. Ancak siz olduğunuz yerde böyle yaparsanız kötü bir izlenim yaratırsınız. Eliniz belinizde gezmeyin, oyunu takip edin, oyunun içinde kalın ve en çok da seçmelerde bir yerde top düşüyor. İşte 4 o takımdan, 4 o takımdan veya 5'e 4 işte bu şekilde orada ambur gümbür, hambur gümbür giriyorlar birbirlerine arkadaşlar. Horoz kavgası gibi böyle bir durum oluyor. Siz onun bir adım dışında olun. Top size geldiğinizde diğer kanadı oyunu çevirin veya en garanti gördüğünüz yere doğru oynayın. Emin olun öyle bir izlenim yaratırsınız ki anlayamazsınız bile. Bakın gerçekten hocalar bunlara çok dikkat ediyor. Sizlerin kazanması için de saha içinde bakın toplu oyunda yaptığınız kadar topsuz oyunda da yapacaklarınız sizin için çok önemli. Bunları çok dikkatli bir şekilde yapın arkadaşlar. Kendinizi gösterebilmek için kendi mevkinizin dışına çok fazla çıkmayın. Ön liberoysan stoperler ve bekin önüne doğru kapatma açısında koşu yapacaksın. Bunların futbol bilgisi, oyun bilgisi, sizler seçmeleri izleyip birazdan az sonra kesit ile göstereceğim en iyi yapılan şeyler. Daha önce hep yapılmaması gerekenler üzerine konuştuk. Bugün de yapılanlarla ilgili size bir kısa video hazırladım. Bununla ilgili detaylı bir şekilde bilgi sahibi olacaksınız arkadaşlar. O yüzden kendi mevkiniz, kanat, bek artık neyse, forvetse o mevkide mesela forvet oyuncusu gelip de defanstan topu almamalı. Orta sahanın görevi o. Sen forvetsen orta sahaya kadar gelirsin. Ara toplara kaçarsın veya alver yaparsın veya kafayla topu köşelere indirirsin. Alırsın topu oyunu açarsın veya birebir de bitiriciliğe doğru gidersin. Yani aslında yine konu nereye geldi? Kendi özelliklerin ve olman gereken mevkinin yapması gerekenlere geldik. Sen hangisini en iyi yapıyorsan ona devam etmelisin ve olumsuz görüntülerden kaçmalısın.
Şimdi geçelim videomuza arkadaşlar. Bunu izleyerek kendiniz de uyarlayın. Bakın kendiniz o sahadaymış gibi düşünün ve bunları gerçekten sizler çok daha iyi yapabilirsiniz. Ama gerçekten önce istemek gerekiyor. O yüzden dikkatli bir şekilde izleyin ve kendinizi de o insanın yerine koyun. Gerçekten yapıp inşallah sizler de iyi yerlere gelirsiniz. Tek temennim bu. Aramızdan birkaç kişinin bile iyi yerlerde olması. Birkaç kişiye bile faydamız dokunuyorsa ne mutlu bize arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.
Topla, topla, topla. Çıktı. Geldi. Çık, çık, çık. Çık, çık, çık.
Çık, çık.
Yapma orada. Bas, bas. Kaçıyor. Bas, bas.